Atölyede Güven Usta'yla yaşarız her gün bir macera. Bu atölye bambaşka, sanki içinde saklı dünya. Heyecanlı, meraklı, neşeliyiz. Güven Usta'yla güvendeyiz. Atölyede zaman hızlı akar, yapacağımız çok şey var. Söyleyelim parolayı, açılsın tüm kapılar. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.
Buluşlar. Ses kayıt bölüm iki. Merak etme kardeşim. Sen birazcık daha büyü, okula birlikte geleceğiz. İyi ki evde bu teybi buldum. Şimdi neler yaptığımı anlatmaya devam ediyorum. Şu anda koridorda yürüyorum. Atölyeye çok az kaldı. Aa, Tunç kitaplarını düşürdü. Hmm. Murat öğretmen, Murat öğretmen odasında çalışıyor.
Aa, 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 aa.
Şimdi de Tunç düşüyor. Ay, iyi mi acaba? Hmm, yer ıslak olduğu için ayağa kaymış.
Amma da korktun, merak etme. Çok acımadı.
Aa, özür dilerim. Ses kaydı alıyordum da.
Hmm, tabii. Kayıt yapmak benim düşmemden daha önemli olabilir.
Hmm. Tunç, özür diledim ama.
<laughs> Tamam tamam, hadi gidelim. Uyarıyı görmemişim.
Neyse ki çok büyük bir kaza değildi. Yalnız dizi biraz incindi. Hmm, atölye değişmiş. Daha önce bu masalar yoktu. Sanırım resim yapacağız. Yaşasın. <laughs> Şimdi Eliz'in yanına gidiyorum. Eliz! Kardeşim Zeynep'e merhaba der misin?
Ha? Aa, tabii. Merhaba Zeynep.
Atölye saati birazdan başlayacak. Daha sonra devam edeceğim için şimdi kaydı durduruyorum.
Aa, kardeşin için ses kaydı mı alıyorsun?
Evet, daha çok küçük ve okulun nasıl bir yer olduğunu merak ediyor. Ben de ona radyo spikeri gibi neler yaptığımızı anlatıyorum.
<laughs> Çok güzel bir fikirmiş.
<laughs>
Aa.
Atölye değişmiş.
Hem de çok değişmiş.
Aa, Çiçek, akvaryumu getirmişsin.
Geçen gün okulda gezintiye çıkan buydu, değil mi?
İkisi de çok meraklı görünüyor.
Ya yine kaçarlarsa?
Sakin olun. Bu sefer gözüm üstlerinde olacak.
Herkes yeni bir buluş düşündü mü?
Ben akvaryumu nasıl yaptığımı anlatacağım.
Aa, ben de koku koleksiyonu fikrimi anlatacağım.
Koku koleksiyonu mu?
Evet, güzel kokan çiçekleri çok severim. Ama önce bizim sokağın kokusunu yapmak istiyorum.
İyi de bir sokağın kokusu nasıl yapılabilir ki? Bence bu gerçekten imkansız.
Merhaba çocuklar. Atölyemizdeki değişikliği nasıl buldunuz?
Çok
Evet, ben de çok beğendim. Gayet güzel olmuş.
Beğendim.
Evet, çok
Beğenmenize sevindim. Çiçek, konuştuğumuz gibi akvaryumunu getirmişsin.
Evet öğretmenim.
Buluşlar hakkındaki araştırmalarınız nasıl geçti? Herkes bir şey düşündü mü?
Evet öğretmenim. Ben, ben buldum.
Ben buldum.
Ben de buldum.
O zaman başlayabiliriz. Düşündüğümüz şeyleri resimlerle anlatalım ve neler yapabileceğimizi görelim.
Aa!
Aa!
Vay canına.
Aa!
Şimdi önünüzdeki sarı paneli kullanarak masalarınızı daha rahat bir konuma getirebilirsiniz.
Aa!
Aa, bu da ne böyle?
Aa!
Ha? Ha?
Aa! Aa! Aa, son anda.
Bitirenler çizimlerini bana gönderebilir çocuklar.
Ben de gönderdim.
Gönderdim. Ben de gönderdim.
Ben de, ben de gönderdim.
Ben de.
Benimki de bitti.
O halde buradan sırayla devam edelim. Hepimiz bu minikleri çok sevdik. Hikayenizi dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Aslında kertenkele beslemek hiç aklıma gelmemişti. Bir gün onları yolda gördüm. İkisi de çok halsizdi. Önce biraz su içirdim, sonra da annemle birlikte hayvan hastanesine götürdük. Veteriner onlar iyileşene kadar benim bakmamın daha iyi olacağını söyledi. Ben de bu akvaryumu hazırladım. Önce sevdikleri yiyecekleri ve kaç derece sıcaklıkta yaşadıklarını araştırdım. İçine bitkiler ektim ve su kabı koydum. Ampuller akvaryumun ısınmasını sağlıyor. Termometre de çok önemli. Çünkü sık sık ısıyı kontrol etmem gerekiyor. Dünyada bazı kertenkele türlerinin sayıları çok azalmış. Bu yüzden onları korumamız gerek. Yakında ikisini de bulduğum ormana geri götüreceğim. Çünkü ait oldukları yer orası.
Sevimli minikler için harika bir iş başarmışsın. Teşekkür ederiz Çiçek. Şimdi sunumlarımıza devam edelim.
Ben kardeşim için bir iletişim aracı yapmak istiyorum. Bu fikir evdeki eski aletler kutusunda bu küçük teybi bulunca aklıma geldi. Şimdi ses kaydı alıp ona okulda yaptıklarımızı anlatıyorum. Ama görüntülü konuşabilsek çok daha iyi olurdu. Bu ekranla evde sıkıldığı zaman beni arayabilir. Bunun için sarı butona basması gerekiyor. Ama bazen meşgul ya da derste olabilirim. O zaman da pembe butona basıp kaydettiğim öyküleri dinler. Öyküleri ya kitaptan okurum ya da kendim uydururum. Hepsi bu kadar. <laughs>
Ben hem yerde giden hem de gökyüzünde uçan bir bisiklet tasarladım. Bazen alçaktan, bazen de yüksekten uçarım. Çatıların üzerinden geçer, bütün şehri yukarıdan görebilirim. Ayrıca arabalardan uzakta bisiklet sürmek daha güvenli olur. Böyle havalı bir bisikletimin olmasını çok isterdim doğrusu.
Aa, kim istemez ki? Keşke şimdiye kadar icat edilmiş olsaydı.
Bizim evimizin olduğu sokak ağaçlarla ve çiçeklerle doludur. Bu yüzden kuşlar sokağımızı çok sever. Güzel kokan bütün bitkilerin kokusunu karıştırıp sokağımızın kokusunu yapmak istiyorum. Yalnız bitkilerin kokusunu nasıl elde edeceğimi daha öğrenemedim. Bunun için biraz zamana ihtiyacım var.
Elize bunu yapmanın imkansız olduğunu söylemiştim. Ama o her şeyi düşünmüş bile.
Ben bütün hayvan seslerini tercüme eden bir cihazımın olmasını hayal ettim. Çünkü ses çıkardıklarında ne söylediklerini çok merak ediyorum. Eğer söylediklerini anlayabilirsek onları daha iyi tanır ve çok iyi arkadaş olabiliriz. Birlikte ormanda zaman geçiririz ve bilmediğimiz birçok şeyi öğrenebiliriz. İşte benim en büyük hayalim bu.
Ben de isterim.
Aa, ben de bunun gerçek olmasını çok isterdim.
Ben de. Çok isterim.
Evet, gerçekten çok iyi düşünülmüş.
Evet.
Sonunda sıra bana geldi.
Evet Tunç, seni dinliyoruz.
Bütün hafta boyunca düşündüm ama aklıma hiçbir fikir gelmedi. Sonra bugün atölyeye gelirken küçük bir kaza geçirdim ve aniden bir şey buldum. Çevremizdeki uyarı levhaları bize tehlikeleri haber verir ve önlem almamızı sağlar. Ama bazen bu levhaları hiç fark etmiyoruz. Okulumuz için daha dikkat çekici uyarılar hazırlarsak kazalara engel olabiliriz diye düşündüm.
En ilginç buluş kimin acaba? Oylama mı yapsak?
Tebrik ederim. Hepiniz çok güzel fikirler buldunuz. Karşılaştığımız sorunlar bizim fikir üretmemizi ve buluş yapmamızı sağlar. Bu fikirlerimizi çabucak gerçekleştiremeyiz. Ama unutmayın, her şey hayal etmekle başlar. Fikirlerinizi geliştirmek için de çalışmaya devam edeceğiz.
Hii, öğretmenim, kertenkeleler yine gitmişler.
Aa, olamaz.
Yine mi?
İkisi de mi?
Olamaz. Hadi arayalım o zaman.
Hadi arayalım.
Aa, <laughs> demek buradasınız. <laughs> Aa, çocuklar telaşlanmayın.
Aa,
Bakın bizim meraklı minikler burada. Sanırım onlar da dersimize katılmak istiyor.
Bugün birbirinden ilginç buluşlarımızı anlattık. İmkansız dediğimiz birçok şey aslında mümkün olabilir. Pelin öğretmenin de söylediği gibi hayal kurarak ve hep birlikte çalışarak başarabiliriz. Aa, beni de bekleyin. Birlikte yürüyelim. <laughs>
Atölyede Güven Usta'yla yaşarız her gün bir macera. Bu atölye bambaşka, sanki içinde saklı dünya. Heyecanlı, meraklı, neşeliyiz. Güven Usta'yla güvendeyiz. Atölyede zaman hızlı akar, yapacağımız çok şey var. Söyleyelim parolayı, açılsın tüm kapılar. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.
Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.